Sıcak bir gelişme var. Trabzonspor Fatih Karagümrük'ten Baniya'yı, Rayyan Baniya'yı renklerine bağladı. dört artı bir yıllığına ve Fatih Karagümrük'e iki milyon elli bin euro fesih bedeli verilecek. Yani bonservis diyebiliriz. E, Rayyan Baniya da Türk statüsünde oynayan bir oyuncu e, Mahmut Hocam.
Biliyorum. Biliyorum.
E, Trabzonspor'un da stopere ihtiyacı vardı.
Anne Türk galiba, yanılmıyorsam anne Türk.
Galiba evet.
Böyle İtalya'da ne Mas ve çok üçüncü ligde mi bir yerde oynuyordu. Ee, sonra bir tekrardan çıktı. Onu iyi yakaladılar, oradan getirdiler İtalya'dan. Çok ucuz bir miktara geldi. İyi bir kazanç yani Karagümrük için.
Evet. Yunus Emre Sel şu an telefon attığımızdaymış. Bir detayları alalım, yorumlarınızı alacağım. Yunus Emre Sel, e, merhaba, yayınımıza hoş geldin. Hem bu transferle ilgili hem de Galatasaray maçı öncesinde Trabzonspor'la ilgili neler aktaracaksın bize?
Teşekkürler Onur Yıldız, size ve konuklarınıza iyi yayınlar dileyelim. Trabzonspor dün akşam saatlerinde Trabzon'a getirdiği Rayyan Baniya ile bir yıl opsiyonlu olmak üzere beş yıllık sözleşme imzaladı. Bordo Mavili takım bu oyuncunun bonservis bedeli olarak kulübüne iki milyon avro ödeme gerçekleşecek. iki milyon, iki milyon elli bin avro ödeyecek. Aslında bu rakamın daha yüksek olacağı konuşuluyordu ama e, yirmi dört yaşında potansiyeli ve özellikle de yerli statüsünde oynayabilen bir oyuncu için Trabzonspor taraftarları adına da makul bir transfer gerçekleşmiş oldu. Bu konuda yönetim kurulu uzun zamandır e, çalışma yapıyordu. Özellikle yerli statüsünde de Trabzonspor'u çok rahatlatacak bir hamle olarak Rayyan Baniya transferi gerçekleştirildi. İşlemleri de tamamlandı. Lisans için Türkiye Futbol Federasyonu'na başvuruldu ve oyuncunun Galatasaray maçı kadrosunda yer alması bekleniyor. Hatta belki çok büyük bir sürprize imza atarak teknik direktör Nenad Bjelica onu ilk on birde dahi değerlendirebilir. Ama bu işin tabii ki e, sürpriz boyutu. Diğer yeni transfer Fountas'ta da dün resmi sözleşme imzalanmıştı. Ancak bu oyuncu Galatasaray maçı kadrosunda yer almayacak. Galatasaray maçı öncesi Bordo Mavili takımda Hüseyin Türkmen, Edin Visca, Fernandez ve Mislav Orsic sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecek. Şöyle bir muhtemel on bir sayabiliriz Trabzonspor adına Galatasaray maçı için olur. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Larsen, stoperde Benkovic Denswil ikilisi, sol bekte Eren Elmalı, orta sahada Kourbelis, Bakasetas, Abdülkadir Ömür üçlüsü. Sağ tarafta Tonya Tekliş, solda e, e, Trezeguet, ileride Umut Bozok'u bekliyoruz ama bir değişiklik olabilir burada. Abdülkadir Ömür'ü sağ kanata atarak e, Nenad Bjelica orta sahada Bardi'yi de değerlendirebilir. Böyle bir ihtimalin olduğunu da e, belirtebiliriz. Bugün saat on yedide Trabzon'dan İstanbul'a hareket edecek Bordo Mavili takım ve biz de takımın buradanki seyahatini yine Aspor ekranlarından canlı olarak yayınlayacağız. Eğer sorunu, sorunuz yoksa Trabzon'dan aktaracaklarım şimdilik bu kadar.
Yunus Emre Sel, çok teşekkür ediyoruz. Aktardığım bilgiler için iyi çalışmalar diliyoruz. Kadroyla da ilgili detaylar verdi. Visca ve Fernandes. Ee, iki önemli eksik var Trabzonspor'da. Tabii daha ilk maçta dizini direğe çarptı. O da büyük bir şanssızlık. Gerçekten hocam, Güvenç hocam, Trabzonspor'da Orsic, Fernandes, işte Benkovic'in burnu kırıldı derken hani çok büyük bir şanssızlıkla başladılar.
Edin Visca da sakatmış. Baksana.
Evet, Visca da sakat.
Sakat.
İşte transferlerle oraları doldurmaya çalışıyor Trabzonspor ve çok kritik bir Galatasaray maçı var şimdi.
Yani. Şimdi şimdi biraz evvel hani sorduğunda dedik yani Galatasaray bir tık daha önde, yarım tık daha önde. Trabzonspor çok büyük şanssızlıklar yaşadı ya.
Hı hı.
Yani en iyi transferi sakatlandı. Bir sürü sakatları var. Gerçi o stoperi aldılar, bana göre iyi yaptılar. Yani inşallah faydalı olur. Ee, zor bir maç tabii ama hocaları iyi şeyler yapıyor. Ben hocayı beğendim yani. Ama bundan sonra ne yapar ne yapmam ama bugüne kadar baktı.
Şimdi hem Trabzonspor için hem Galatasaray için gerçek sınav bu değil mi? Çünkü Avrupa Kupalarındaki rakiplerimiz biraz e, yani kendi gücümüzü ölçebileceğimiz kalitede değildi.
Evet.
Şimdi yarın akşam e, Rams Park'ta gerçekten Trabzonspor ne durumda, Galatasaray ne durumda bir göreceğiz. Değil mi?
Şu anda tabii biraz zor da gene şu, şöyle zor.
Ya olsun yani, en azından bir fikir edineceğiz. Ne lazım?
Ee, klasik gene söylenecek e, hava sıcaktır, beş haftadır, yedi haftadır. Ondan sonra açılacak ama Trabzonspor'un en büyük şanssızlığı kim olursa öbürlerini bir tarafa bırakın. Orsi için en büyük şanssızlığı.
Orsic değil mi?
Geri kalanı ve şu anda aldıkları bayağı elindeki Deniz Filik, e, tenzih ediyorum bir tarafa, elindeki stoperlerin hepsinden iyi. Yani iyi bir stoper aldılar.
Hı hı.
Ee, Türkiye Ligi'ni biliyor ve ben oynarsa da şaşırmamak lazım.
Bence oynatır gibi geliyor.
Ben Bahia ve Denswil'le Denswil'le oynamıyor.
Benkovic, Denswil deniyor ama
Şimdi Denswil şu andakilerin hepsinden iyi göndermeye kalkılıyordu. Gidenlere bir bak. Kaliteli stoperler, iyi stoperlerdi.
evet.
Şimdi onların altındakiler geldi ama bu hakikaten e, bizim ligimizde de, de e, başarılı olabilecek ve gösterdi kendini de Karagümrük'te. Evet. Ben Trabzonspor iyi bir hamle yaptığını düşünüyorum. Bilhassa o bölgede ihtiyaç var ama orta saha işte şey Gomez gidilecek deniliyor, anlaştı deniliyor Celta Vigo ile doğru mudur değil midir? Orada santrafor'da sıkıntısı var. Yani Trabzonspor toparlanması için onun için biz direkt mesela bana sordun ya ben direkt ne dedim Galatasaray dedim. Niye hazır bir kadroyla karşı oynayacaklar?
Evet.
Oradan ama
Muhtemel kadroda santrfor'u kim saydı? Ben Umut Bozok'u sonra saydı yani.
Umut başka yok. Yok santrafor.
Ama Umut'u sonradan saydı yani sanki.
Yok Umut, Umut'u koydu. Umut var.
Umut koydu da sanki sol tarafta gibi.
Umut bir tek Gomez var. Başka da yok ki zaten hocam.
Yani ikisi var işte.
Yok yani.
İkisi var. Başka yok. Bak onlar şeyi de
Yok yok hangisi oynayacak ya? Umut'u var da çift santrfor mu oynayacaklar? Ne yapacaklar?
çift oynamazlar hocam.
Tek oynatıyor hocam.
Nereye çift oynamazlar? Yani bu kadro çift oynamaya
Evet.
Ya, ya neyse ya belki oynadı.
müsait değil yani.
Ya bir, bir tarafta kendi, kenarda oynattılar ya geçen hafta, sene Umut'u.
Şey Yok
Evet, zaman
Şenar,
ya.
zaman bir anketi gösterebilir misin Bora?
Şenar'da zaman zaman oynadılar. Yani.
Sonra Fenerbahçe'ye dönelim. Bakalım anket e, ne durumda şu anda? Galatasaray önde gidiyor. Benim önümde yüzde altmış dört gözüküyor. Bakalım son güncellenmiş hali nedir? Evet, Galatasaray yüzde altmış iki, beraberlik yüzde on yedi, e, Trabzonspor yüzde yirmi bir şeklinde bir anket.
Böyle olması normal. Niye? Galatasaray'ın hazır bir kadrosu. Gelen transferler. E, Trabzonspor'da ne yazık ki işte başkan da söylüyor yani e, ekonomik olarak şartları aşağı çektikleri ve daha farklı. Yalnız onlar bir genç bir oyuncu aldılar. yirmi yirmi bir yaşlarında galiba o civarlarda Trabzonspor. O da Hırvat. Hırvat bir oyuncu almışlardı. Daha hala atmadılar onu, kullanmıyorlar.
Ha, tekliçi diyorsunuz hocam.
Ee, evet, e, yani fayda verebilecek, Trabzonspor'a faydalı olabilecek, yani uzun dönemli fayda olabilecek bir oyuncu olarak.
Ha, tamam. Evet.
Ben sonradan takip ettim şeyden, sistemden.
Evet.
E, kalitesi tartışılmayacak bir oyuncu.
Hücuma yönelik orta saha oyuncusu. Evet.
Evet, ne zaman kullanırlar bilemem. Çünkü takım içinde ne kadar e, arızalar ne kadar fazla var, ne kadar değil, onu tabii hoca daha iyi biliyor. Yalnız e, Trabzonspor'a faydalı olacak bir oyuncu gibi gözüküyor ama şeyde seyretmek lazım tabii. Oradaki lig maçlarını seyrediyorsun farklı, buranın lig maçları farklı.
Tabii.
Takım içinde izlemek gerekir. Ben e, direkt söylememizin nedeni oradan kaynaklanıyor. Trabzonspor takımı tekrardan bir toparlama içinde, e, yeni gelen oyuncular, sakatlıklar sezon başından beri bir türlü toparlayamadılar. Ölçü ne kadar olur? Artık onu doksan dakika içinde göreceğiz neler verecekler.
Evet. Peki. Şimdi o zaman tekrar Fenerbahçe'ye dönelim sevgili seyirciler. Ligi yine konuşacağız, Galatasaray'ı, Trabzonspor'u. Hocam özeti izledik Güvenç Hocam. Fenerbahçe'yi nasıl buldunuz? Twente şimdi sıradaki rakibi Fenerbahçe'nin. Gruplara kendini inşallah bütün takımlarımız atacak. Nasıldı dün Fenerbahçe?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben maçtan evvel işte Galatasaray ne yapar, Beşiktaş ne yapar, Trabzon ne yapar, Adana Demir şey Adana Demir ne yapar, ondan sonra Fenerbahçe ne yapar deyince Fenerbahçe rahat kazanır diye söylemiştim. Ama baktım sahaya çıkan stoperlere baktım, Perez'de şey çıktı. Yani baktım eyvah dedim. Yani zaten Perez beni mahcup etmedi, penaltıyı yaptı.
Evet, Samet.
Ee, Samet e, yani sakatlandı herhalde, çıktı.
Sonradan sakatlandı, evet.
Yani o da geçmiş olsun diyelim. E, kafa toplarında çok iyi bir stoper ama yerden biraz eksikleri var. Ama Perez daha şeydi, e, böyle oturaklı bir şeydi. E, yani hücuma ayakları iyi, hücuma çok iyi giren ama işte savunmada gitti, penaltı yaptı. Yani ben bunu bekliyordum zaten yani.